Sunum yapman gerekebilir. Aman diyeyim, dosyaları unutma. Uyumam lazım. Uyumam lazım.
Allah! Çok geç kaldım, geç kaldım. Ah! Alo, kanka.
Efendim Farukcuğum.
Senden bir şey isteyeceğim ben.
Kanka yine ne oldu ya?
Bugün sunum varmış. Müdür bey de katılıyormuş ama çok geç kaldım ben. Servis de gitti. Beni işe yetiştirsen. He?
Kanka halledersin sen. Şimdi beni o saatte o trafiğe sokma.
Kapattı. Sen halledersin dedi, kapattı. Nasıl halledeceğim? Nasıl? Nasıl halledeceğim? Çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Çok geç kaldım şimdi. Oh. Sen beni ne yüz arıyorsun birader?
Allah Allah. Abicim tersinden mi kalktın? Neyse hadi hazırlan. Seni almaya geliyorum.
Tamam. Tamam. Bazen <laughs> gördüğünüz bir rüya ya da orada gördüğünüz kişiyle yaşadığınız sizi gerçek hayatta bir hisse, gerçek hayatta olmuşça gibi bir hisse sokabilir. Ama biz bu bölümde şunu öğrenerek başlamak istiyoruz. Kötü bir rüya gördüğünüzde, iyi hissetmediğiniz bir rüya gördüğünüzde sizin duanız ne? Nasıl dua ediyorsunuz?
Şimdi hepimiz hayatımız boyu gece rüyalar görüyoruz. Bazen güzel rüyalar, bazen güzel olmayan rüyalar, korkulan rüyalar, gün boyu etkisini atamadığımız rüyalar. Kötü rüyalar görünce sen nasıl dua ediyorsun?
Hayırlara gitsin deriz. Ondan sonra Allah kötülükten korusun derim. Ayetel Kürsü okurum, o kadar.
Peki başkasına anlatınca rüyayı ondan nasıl bir dua beklersin?
Yani ondan kötüye yormamasını, iyi şeyler düşünmesini beklerim.
Teşekkür ederiz.
Mutlaka Nas ve Felak Suresini okuyoruz.
Değil mi? Öncelikle yatağa girdiğimizde bunu okursak aslında kötü rüyadan da korunmuş oluruz.
Yatayken bir Fatiha ve kesinlikle Fatiha ve şey olarak Felak Nas, bir de İhlas Suresini.
Felak Nas. Peki siz kendiniz bir kötü, sizi etkileyen bir rüya gördüğünüzde ve uyandığınızda ilk duanız, temenniniz ne oluyor?
Temennim tabii ki mutlaka ne yaptığımı bir gözden geçirmeye çalışıyorum.
Ha, hemen bir muhasebe mi önce?
Muhasebe, muhasebe önce muhasebe.
Rabbim bana bir işaret, bir ışık mı verdi diye.
Mutlaka, mutlaka ilk etapta o.
Ha, güzel.
Yani hatta geçenlerde bile aynı şey oldu. Bir muhasebesini yaptım ve o gün dikkat etmeye çalışırım.
Eyvallah. Rabbim hayırlı rüyalar nasip etsin.
Cümlemiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Selamünaleyküm. Müsaade var mı? Abi nasılsınız?
Sağ ol.
Allah iyilikler versin. Hamdolsun biz de iyiyiz. Niyaz isimli programımız var Diyanet TV'de ve her bir bölüm bir duayı işliyoruz. Bu kez de kötü rüya görünce edilen duayı işledik ve sizi görünce yanınıza geldik. Kötü rüya gördüğünüzde uyanır uyanmaz ilk duanız ne oluyor?
Bismillah oluyor, başka ne olur?
<laughs>
<laughs>
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Allah iyilikler versin. Kötü rüya görünce nasıl dua ederizi soruyoruz.
Hayra yoruyoruz. <laughs> Öyle bir dua bilmiyorum.
Ya şöyle, ayrıca bir dua Efendimizin örnekleri var. Ama biz kötü rüyadan uyandığımız anda bir kere şaşkınlığımız oluyor. Sonra da hayra yormaya başlıyoruz dediğiniz gibi. En son gördüğünüz kötü rüyadan sonra söylediklerinizi, hislerinizi hatırlıyor musunuz?
Kötü rüyaları ben anlatmıyorum. İçimde saklıyorum.
Ha öyle mi? Ama bazen hayra yorulması için yakınlara anlatılır.
<laughs> Yok, anlatmak iyi değil derler. Biz de hayır olsun deriz, anlatmayız yani.
Öyle mi? Hayır olsun öyleyse.
Teşekkürler.
Abla siz de başkasına anlatmaz mısınız?
Yok, anlatmam. Hayırlara vesile olur derim.
Peki güzel bir rüya görmüşseniz?
Geçerim. Anlatırım yani babamı falan görürüm. Ailemi görürüm. Onları anlatırım yani.
Öyle.
Teyze nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Elhamdülillah iyiyiz, iyiceyiz. Eskiden nasıl yaparlardı? Mesela iyi rüya da anlatılmaz mıydı? Yoksa kötü rüyayı mı anlatırlardı?
Ben bilemem, bilemem.
Tamam, en azından hal hatır sormuş olduk teyzeye. Gördüğümüz kötü rüyalardan sonra edilen dualar. Kötü bir rüya görünce nasıl dua edersiniz?
Ya kalkacağız, Allah'ım gördüğüm kötü rüyanın şerrinden sana sığınırım diye dua edeceksin. Onu o şerrinden sana sığınıp kurtulmak istiyorum diye dua edersin.
Bu duayı sen içinden geçirdiğin için mi söyledin, biliyor muydun bunu?
Ben biliyorum, içinden geçirdiğim de duayı. Zaten duanın, evet zaten duanın gereği de o zaten.
Efendimizin duası böyle.
Gereği de o. Çünkü bir büyüklerini gördüğün zaman kalkar bir hayır duası okursun. Gördüğün kötü rüyanın da Allah'ım sana sığınırım onun şerrinden diyerekten dua edersin. Yorganı örter yatarsın başka kurtarırsın.
<laughs> Peki iyi rüya değil de kötü rüya görünce başkasına anlatıp hayır dua etmesini sağlar mısın yoksa içine tutar mısın?
<laughs>
Ben bir başkasına anlatmam açıkçası. Herhangi bir rüyamı da anlatmam genel olarak. Yani kendim rüya tabirlerine bakarım. Mesela acaba anlamı nedir diye. Tabii ki de çok %100 inanmam ama kendi içimden sadece o an anlık uyandığımda dua ederim. Onun dışında çok aslında şey yapmam böyle. Birine anlatayım da o da öğrensin yapmam hiç.
Eyvallah. Allah güzel rüyalar göstersin.
Amin cümlemize inşallah.
Amin cümlemize başkanım.
Ne yediniz abi?
Kek yedik.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Böyle parklarda arkadaşlarla sohbet sakin ortamda galiba kaliteli oluyor.
Çok kaliteli oluyor. Kafamız boşalıyor.
Kafelerdeki müzikten ya insan bazen ne dediğini anlamıyor.
Kesinlikle katılıyorum size.
Şimdi buradaki durumumuz biraz farklı bizim. Biz röportaj için parkın içinde gezerken beyefendi abi ne çekiyorsunuz klasik cümlesini sordu. Ve ne soracağımı bilmiyor. Çok zor, çetin bir matematik sorusu var. Yani üstelik kağıt kalemsiz bunu yapmanızı isteyeceğiz.
O zaman ben teşekkür ederim.
Yok. Hepimizin yaşadığı bir şeyi soruyoruz. Niyaz programında her bir bölüm Diyanet TV'de biz bir duayı işliyoruz. Bu kez kötü rüya görünce edilen duayı soruyoruz bireysel. Kötü bir rüya görünce nasıl dua edersin?
Kötü rüya görünce dua etmiyorum ben genelde.
Ne yapıyorsun?
Yani bir arkadaşlarıma anlatıyorum ya da Google'dan bakıyorum yani tabirine.
Buradaki dua aslında kötü rüyanın şerrinden ve üzerindeki etkilerden sığınmak için. Efendimiz böyle yapmış. Sendeki karşılığı direkt olarak arkadaşlarına sorarak bunu iyiye yormaları beklentisi mi?
Kesinlikle.
Peki rüya tabirini açtın. İster sosyal bir tabir oldu, ister dini bir tabir oldu. Oradaki anlam biraz seni strese soksa ne yapıyorsun?
Yani çok umursamıyorum açıkçası o zaman da.
Bir ikilem mi bu?
Kesinlikle bir ikilem.
Yani hem rüyanın etkisinden kurtulma çabası.
Daha bir de bugün gördüm yani kötü bir rüya.
Ne diyorsun? Rüyayı bize anlatma.
Tamam anlatmayayım.
Anlatma. Ama hislerini paylaşabilirsin.
Hislerim kalkar kalkmaz bir annemlere babamlara baktım. Cidden korktum çünkü bugün.
Öyle mi?
Evet. Hatta yani dedim herhalde cinlendik ne oluyor falan. Ondan sonra ama tabirine de bakmadım bu sefer.
Öyle devam ettim yani.
Kimseye anlattın mı rüyayı?
Yok, anlatmadım.
İlk biz mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet, ilk siz oldu.
Şöyle bir rivayet biliyorum. Rüyanın anlatıldığı ilk kişinin yaptığı yorum geçerli olur ya da kabul olur diye bir işaret var. Şu an izleyiciler de aynı anda duymuş olacak bunu ama benim yorumum, Rabbim senin gönlünden geçen hayırları çıkarsın. Ters olsun bu gördüklerin.
İnşallah.
Hayır olsun inşallah.
İnşallah.
Amacımız da o, hayra yormak ve hayır olarak gerçekleşsin. En yakın zamanda dilediğini Rabbim önüne sersin.
İnşallah. Nasip olursa.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Parklarda kitap okumanın lezzeti nasıl?
Yani çok hoş, keyifli bir duygu.
Yani bunu evde de yapabilirsiniz ama burada okuduğunuz eserin içerisinde doğal sesler de giriyor, doğru mu?
Şimdi arkada su sesi var, yukarıda kuş sesi var, yaprakların hışıltısı var ve bu zaten okuduğun kitabının o daha iç içe bütünleşiyorsun haliyle.
Evet. Çok güzel. Bizim şöyle bir sorumuz var. Kötü rüya görünce uyandığımız anda dehşetle kalkıyoruz. O rüyanın etkisi hatta gün ya da günlerce sürebiliyor. Genelde birkaç temenniyle uyanırız, dua ederiz. Sizin duanız ne olur kötü rüya görünce?
Allah hayırlısıyla karşılaştırsın ya da işte Allah hayırlara vesile etsin gibisine uyanırız o kötü rüyalardan genelde bu şey olarak, kültür olarak baktığın zaman bu ebeveynlerden geçen bir dua şeklidir aslında. Gerçeği odur. Ha ondan sonra artık duanın şiddetine ya rüyanın şiddetine göre artık gün içinde de devam <laughs> edebilirsin ve arayış içine giriyorsun.
Değil mi?
O şimdi bazı insanlar daha gerçek yani bir şey olarak altıncı his midir orasını bilmiyorum ama ben bir takım olaylara hatta şahit bile tuttuğum ya da not aldığım olmuştur ki gerçekleştiğine %1 milyon emin olduğum dualar var, şeyler var, rüyalar vardır.
Önemsiz ve boş değil.
Kesinlikle değil.
O zaman dua da önemli. Duanın söylemi de önemli.
Dua zaten kainatın yaratılışı dua üstünedir. Yani duasız bir hayat, duasız bir inanç, duasız bir din anlayışı, hangi din olursa olsun mümkün değil olmaz.
Allah hep güzel rüyalar göstersin.
İnşallah hepimize. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Siz yine devam edin. Bizim araya girip böldüğümüz gibi lütfen o keyfi sürdürün. <laughs> Hoşçakalın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Vallahi en önce besmele çekiyorum. <laughs> Besmele çektikten sonra da Allah gördüğüm duayı hayra eylesin diyorum. Öyle tamamlıyorum.
Çoluk çocuk, eş dost, arkadaş size kötü rüya anlatınca nasıl yorumlarsınız?
Vallahi yoruma girmiyorum işin doğrusu. Çünkü belki iyiliğine bir şey söyleyeceğim, belki kötülüğüne bir şey söyleyeceğim, belki üzülecek, belki sevinecek. Onun için tamamen kaderine bırakmak gerektiğine inanıyorum ben.
Allah hayra çıkarsın.
Aynen, Allah hayra çıkarsın deyip sadece dinlemekle mesulüz.
Amin. Amin. Eyvallah.
Yorum yapamıyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs>
Hayat fanidir.
İnişleri ve çıkışları var.
Tabii bunun bir de hesabı var.
Evet.
Allah Celle Celaluhu bu hayatın hesabını sonra bugünlük krizlerde bunlar geçer.
Bak bizim tam soracağımız şeye aslında gelmiş olduk.
Sor. Sor.
Kötü rüya görünce nasıl dua ediyoruz diye soracaktık.
Evet.
Sizin söylediklerinizden şöyle bir çıkarım yaptım.
Buyurun.
Hayat bir muhasebe, hayat bir imtihan, hayat her gerçekliğiyle fark edemediklerimizin bazen rüyada bize hissettirildiği oluyor.
Evet. Tabi rüyaların uzunluğu 4 veya 6 saniyedir. İnsanlara daha çok görünür. Bu 4 ve 6 saniyeler kıyamet günü sırat-ı müstakime sırat-ı lezim. Allah Celle Celaluhu huzurunda 50 yıl veya 1000 yılın 4 veya 6 saniye olarak geçtiğini size ben,
Peki siz kötü bir rüya görünce ilk ettiğiniz dua ve temenni ne oluyor?
evet, kötü bir rüya gördüğüm zaman sol tarafıma dönerim. 3 kere Neuzu billahi min şururi enfusuna, euzu billahi mineşşeytanirracim. Neden neuzu billahi min şururi enfusuna? Bütün ümmet için, Muhammed'in ümmeti için, İslam alemi için onu çekiyorum. Kendim için euzu billahi mineşşeytanirracim diyorum.
Eyvallah.
Buyur.
Allah kötü rüyalardan uzak kılsın. Hayırlar göstersin.
Şimdi tabii siz neyle meşgul olursanız, neyle neşe olursanız onunla haş olursunuz. Eğer siz neyle neşe olduğunuzu, haş olduğunuzu unutmasanız Allah sizi unutmaz. Allah çok sabırlıdır. Evet.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Haşr olmak, neşr olmak, arka arkaya birbirine yani denk düşünce anlamca da zenginleşen kelimeler. Bugün anlayacağımız haliyle, bugünkü literatürümüzde, bugünkü dünyanın kelime karşılığında ne ile iştigal ediyorsanız, uğraşıyorsanız rüyanızda da onunla uğraşıyorsunuz, onu görüyorsunuz. Amcanın söyledikleri bizi başka bir yöne sevk etti. Kötü rüyanın sonrasında edilen duayı soruyoruz. Ama enteresan değil mi? Kötü rüyayı görmek için belki de bazen günlük hayatımızda yaptıklarımızda da iyilikler az. Bu her zaman kötü rüya gören bir insan gündüz kötülük yapmıştır anlamına gelmez. Ama insanı derinden düşündürmüyor değil. Allah hayır dua için hayır işlerle meşgul etsin hepimizi. Abi sana bir şey söyleyebilir miyim? Hazır durmuşken. Kaç yaşındasınız?
60.
60. Kaç yaşındasın? Sen ondan çok iyisin. Sen ondan çok iyisin. Yıllardır oynuyor musunuz?
Öyle sayılır.
Bir dakika bir şey soracağım. <laughs> Yani hazır. Biz sizi görünce dikkatimizi çekti ama başka bir şey sormaya geldik.
Tamam.
Kötü rüya görünce nasıl dua ediyorsunuz?
Nasıl acı? Allah ıslah eylesin.
Biri size anlattığında nasıl yorumlarsınız?
Nasıl?
Kötü bir rüyasını anlattığın zaman hangi cümlelerle ona karşılık verirsiniz?
Şu an kendimi maça şey yaptım, adapte ettim. Evet. Aklıma bir şey gelmiyor diyorsun. Arkadaşı sorup sizi bırakacağım. Ona sorup bırakacağım. Kardeşim kolay gelsin.
Ben kamerada iyi çıkmıyorum. Fotojenik değilim.
Çıkıyorsun. Nereden çekelim? Hangi profilden istersin?
Gerçekten değilim.
Bence öyle görünmüyorsun.
Arkadaşa sorun.
Arkadaşa da gideceğim ama sana sorayım önce. Neyiniz oluyor?
Burada tanıştığımız aynen.
Ha, burada tanıştınız. İyi ama.
Evet, iyi oyuncu.
Maşallah var. Şimdi bizim bu kez bundan çok alakasız bir sorumuz var. Kötü rüya görünce nasıl dua ediyorsun uyandığın anda?
Ben elhamdülillah diyorum.
Şerre de hayra da elhamdülillah.
Aynen öyle, kesinlikle.
Başımıza ne gelse razıyız senden anlamında mı?
Ne gelse evet. Evet, tevekkül.
Çok güzel, güzel. Böyle olunca mı rahatlıyor insan?
Biz rahatlamak için yapmıyoruz bunu.
Niçin yapıyoruz?
İnancımız böyle. Öğretilen böyle. Kur'an-ı Kerim'de böyle öğretildi.
Teslim olmak.
Evet.
Çok güzel. Bunu hayatın her yerinde uygulayabiliyor musun?
Uyguluyorum çoğu yerinde.
Ve bundan dolayı da
Beni arkadaş çevreme de sorabilirsiniz. Bundan dolayı da gayet mutluyum.
Allah hep karşına elhamdülillah diyeceğin şeyler çıkararak senin imtihanını kolaylaştırsın.
Amin.
Son soru, başkası sana kötü bir rüya anlattığında nasıl yorumluyorsun?
Ben rüyaları yorumlamıyorum. Çünkü bilgim dahilinde değil.
Ama hayır bir şeyler söylemek, hayır üzere konuşmak iyi gelmez mi o kimseye?
Yani bana anlatan Ufuk ismi.
Dehşetle uyanmış gelmiş ya. İsmin neydi? İsim Ufuk. Kalktı arkadaşın. Ufuk ya şöyle şöyle bir rüya gördüm. Ay falan dedi. Sen ona nasıl telkinde bulunasın?
Hayırdır inşallah değil mi? <laughs> Klasik.
<laughs> Peki. O zaman kolay gelsin.
Teşekkürler.
Amcaya fırsat ver ama. Fırsat ver.
O aynen uzun.
Yordun yani. Bak ter içinde kaldı.
Hı hı.
Allah'ım diyorum sen benim kötülüklerimi koru diyorum.
Kötülüklerini koru.
Evet.
Yani beni kötülüklerden koru demek istiyorsun.
Aynen. Evet.
Kötü rüya görüyor musun?
Her zaman abi.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Ne kadar sık?
Abi günde bir haftada iki kere falan üç kere görüyorum abi.
Peki uyanır uyanmaz ilk söylediğin ne oluyor?
Nereye düştüm diyorum abi. Ne yaptım? Bir hata mı yaptım?
Güzel. Bir hatan olduğunu mu düşünüyorsun? Yani günlük hayatta bir şey yaptığında rüyanda sana bu hissettiriliyor diye mi yorumluyorsun?
Aynen abi. Aynen abi.
Peki yarına ders oluyor mu?
Oluyor abi.
Yarına aynı hatanın benzerini yapmamaya çalışıyor musun? Rabbim bizi kötülüklerden, fenalıklardan ve rüyamızda görüp ders çıkaracağımız hallerden iyiliklere sevk etsin inşallah.
İnşallah.
Hoşça kal.
İyi günler.
Torun diyorlar ki evlat nasıl o ya?
Evet. Evlattan daha tatlı.
Yok daha tatlı ama işte birinde emek var, zahmet var, masraf var.
Ha. Hepsi var.
Bu tatlı tamamen.
Bu ondan daha tatlı. Bu ondan daha tatlı. Tabii.
Adı ne?
Adı Gökçen.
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 Allah onu güzelliklerle yaşatsın.
Amin.
Kötü rüya görünce nasıl dua ediyorsunuz onu sormaya gelmiştik.
Kötü rüya görünce nasıl dua ediyorsun? Çok şey bir soru oldu. Çok rüya gördüğümüzü iddia etmiyoruz ama hayra yormaya çalışıyoruz. Yani hayra yormaya çalışıyoruz.
Eyvallah.
Yani.
Allah rüyalarınızı hep hayra çıkarsın.
Amin, amin. Hepimizin yani memleketin genelinin
Memleketin rüyasını hayra çıkarsın. Çok güzel.
hayra çıkarsın.
<laughs> Bu temenniyi sevdim.
Tabii memleketin yani. Memleketimizin rüyasını hayra çıkarsın.
Amin. Allah razı olsun.
Yani çünkü memleketimiz gerçekten dünyada bir tane ama sıkıntılarımız var. İnşallah aşılacak yani.
Elbette. İnşallah.
İnşallah yani.
İnşallah.
İnşallah yani. Yapacak bir şey yok yani.
Allah razı olsun.
Amin. Hepimize kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Rüyalar. Kimi zaman umutlarla dolu, kimi zaman endişe ve korkularla bezenmiş düşler. Kur'an'daki ifadeyle bazen ilahi işaretler, bazen de şeytanın oyunları. Rüyalar bizlere bilinçaltımızın kapılarını aralayan, hayal dünyamızın engin denizlerinde yolculuğa çıkartan anlar. Gündüzün telaşı ve kaygılarıyla yoğrulmuş yetişkinler olarak gecenin sessizliğinde çocukluğumuzun masumiyetine geri döndüğümüz anlar. Görülen her rüya bir hikaye anlatır. Kimi zaman huzur verir, kimi zamansa korkuyla uyandırır gecenin bir yarısında. Kötü rüyalar, uykunun huzurunu bölen, yüreğe korku salan, geceyi karanlık kılan gölgeler. Peki kötü bir rüyadan uyandığımızda ne yapmalıyız? Korkumuzu ve endişemizi yatıştırmak için dua ederiz. Rabbimize sığınırız çünkü biliriz ki O her şeyin en iyisini bilir ve en hayırlısını nasip eder. Dua içimizi ferahlatır, kalbimize sükunet getirir. Rüyalarımızın ardından Rabbimize sığınırız. Allah hepimize huzurlu rüyalar, hayırlı sabahlar nasip etsin. Kötü rüyaların gölgelerinden uzak, aydınlık günlerin ümidiyle.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin gördüğü kabuslardan kurtulmak için kendisine gelen Halid'e sunduğu reçetede şu vardı. Yatağına girdiğin zaman şöyle dua et. Allah'ım, gazabından, azabından, kullarının kötülüklerinden, şeytanların ayartmalarından ve yanıma yaklaşmalarından, Allah'ın tam kelimelerine, hükmüne ve iradesine sığınırım.